Efe Savcı çocuklar adliyede gerilmesin diye burada buluşmayı daha uygun buldu.
Sağ olsun.
Lütfen hiç çekinmeden, panik yapmadan her şeyi en başından anlatın. Vereceğiniz küçücük detay bizim işimize yarayabilir.
Tabii avukat hanım.
Hah, Efe Savcım da geldi. Savcım.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhabalar.
Velilerimiz Esra Hanım ve Ruşen Hanım.
Hoş geldiniz. Oturun lütfen.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ben miniklerle ilgileneyim, sizi yalnız bırakayım.
Tabii.
Merhaba genç kızlar. Sizinle oturabilir miyim? Anneleriniz izin verdi.
Tamam.
Şöyle çekeyim. Ne yiyorsunuz bakayım? Güzel mi? Hı? Ben de yesem mi acaba? Peki neden kızıyor Nuray öğretmen size?
Ceza da veriyor.
Nasıl bir ceza?
Annem duyar söyleme. Öğretmenim çok kızar yoksa.
Ama ben sizin okulda çalışmıyorum. Söz kimseye söylemem.
Yaramazlık yapınca birbirimize vurduruyor. Annem babama söylemek de yasak. Lütfen kimseye söylemeyin.
Yok tabii ki kimseye bir şey söylemem ben. Kurabiye, meyve suyu, başka? Başka bir şey içmez misiniz? Nerede Nuray öğretmen?
Yok.
Hay Allah'ım ya.
Yok, gelmemiş okula. Mazeret de bildirmemiş.
Ne demek gelmemiş ya? Ne yapacağız peki?
Evine de gidecek bir ekip bulacağız. Yani başka yolu yok.
Neyse. Ben de psikologla görüşeceğim. Yani kadının yaptıklarını biliyoruz ama niye hepsi aynı anda hastalanıyor? Benim kafamda bir türlü oturmuyor.
Hastane raporlarından bir şey çıkmamış değil mi?
Yok, herhangi bir bulgu yok. Ben de psikolojik olabilir mi diye düşündüm.
Olabilir. Olabilir. Ben de bir görüş talep ederim.
Tamam. Teşekkür ederim. Sizinle çalışmak bir ayrıcalık savcım.
<laughs> Ha, ne demek? İşimizi yapıyoruz. Buyurun.
Bu anlattıklarınız çok şaşırtıcı Ceylin Hanım.
Nedir peki sizce sorun? Yani bu çocukları asıl hasta eden şey ne olabilir?
Yani sanırım yaşadıkları toplu histeri krizi.
Nasıl yani, anlamadım.
Bazı korkuların tetiklenmesi, aşırı stres ve bunların sürekli devam etmesi insanlarda psikosomatik semptomlar göstermesine sebep olabilir.
Bu bayılma, kusma gibi reaksiyonlardan mı bahsediyoruz?
Evet, bazısının ateşi çıkar, bazısı bayılabilir. Beden stresten kaçmak için böyle tepkiler verir. Yani dili susturabilirsiniz, bedeni asla.
Şöyle ki benzer duygulardan kaçmak isteyen diğer bireyler de aynı psikosomatik davranışlar göstermeye eğimli olabilirler. Yani hastalığı kopyalarlar. Bu da toplu bir duruma dönüşür. Anlattığınız gibi öğretmen çocuklara zorbalık uyguluyorsa bu korku bir krizi tetikleyebilir ve korku devam ettikçe kriz de devam eder. Ve diğerleri de kaçmak için benzeri semptomlar gösterirler ki bu semptomlar gerçektir. Yani gerçekten hastalanırlar.
Çok garip. İnanamıyorum yani.
İşin en ilginci, yani bu yaştaki çocuklar için öğretmenin sevgisini, ilgisini kaybetmek çok önemlidir. Yani maalesef. Yani sağlıksız da olsa bir sevgi hala çok önemli bu çocuklar için. Çok nadir bir durumda olsa anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla yani aradığınız cevap bu sanki.